Yalı Çapkını dizisinin yıldızı Beril Pozam'ın eski partneri Erdem Kaynarca ile aşk yaşadığı ortaya çıktı. Yalı Çapkını dizisinin başarılı oyuncularından Beril Pozam, bir yılı aşkın süredir Ada Masalı dizisindeki partneri Erdem Kaynarca ile beraber olduğu ortaya çıktı. İkili, önceki akşam düzenlenen bir davette birlikte görüntülendi. Star TV ekranlarının reyting rekortmeni dizisi Yalı Çapkını'nın sunası Beril Pozam, özel hayatıyla gündeme geldi. Oyunculuğuyla adından söz ettiren Pozam'ın uzun süredir eski partneri ile aşk yaşadığı öğrenildi. Gazeteci Birsen Altuntaş'ın haberine göre, Pozam bir yılı aşkın süredir Ada Masalı dizisinde yakınlaştığı Erdem Kaynarca'yla aşk yaşıyor. İkilinin aşkı da önceki akşam birlikte katıldıkları partide görüntülenmeleriyle ortaya çıktı. Davette rol arkadaşları Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir hakkında konuşan Pozam, ikisine de bayılıyorum. Ben seyirciyim. Onları keyifle izliyorum, dedi. Güzel oyuncu, basın mensuplarına röportaj verirken Erdem Kaynarca da bir köşede sevgilisini bekledi. İkili daha sonra da kokteyl alanına geçti. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.